Bu Diyanet'in yasaklayacağı mealler listesinde daha yani İhsan Eliaçık birinciymiş. Daha Muhammed Esed'i falan da yasaklayacaklarmış ki benim size tavsiye ettiğim meallerden biridir Muhammed Esed. Diyanet kim ki böyle bir yetkiye sahip olabiliyor ya? Yani kimsin sen? Bu Allah'ın emri de değil. Bu Allah'ın emri de değil. Hayır, ben gerekçeleri şu. İslam'ın temel niteliklerine uygun olmama. İslam'ın temel niteliklerine uygun olmama esasından yola çıkarak Diyaneti kapatmak için 250 tane gerekçe bulurum ben size. Bunlar yani <laughs> parayla namaz kıldırıyorsun ya. Parayla namaz kıldırıyorsun. Parayla ezan okuyorsun ya. Kafir dediğin adamın cebinden zorla alıyorsun parasını, tamam mı? Ha. O parayla ezan okuyorsun sen ya. İhsan Eliaçık'ın mealini satan yayın evinden vergi alıyorsun. O vergiyi imamına, müezzine veriyorsun. İmamın da namaz kıldırmak gibi içten gelen bir görev için para istiyor bir de. Sizden hiç ücret istemeyenler uyun ayetine ne oldu lan? Allah ticareti serbest kılmış. Ama din konusunda dur demiş. Buradan para kazanma. Ben burada bana donate ile ayet soran olunca oğlum yapmayın yapmayın diyorum. Göte gelmekten korkuyorum. Bu riskli bir iş. İçki içmeye benzemez Allah'ın ayetlerini parayla satmak. Büyük günah var, şey günah var. Hani ben bu hassasiyete sahibim. Siz din üzerinden para kazanmak üstüne kurulu bir teşkilatsınız lan. Baştan İslami değilsiniz. NBC Sünni argümanı. Diyanet olmasa insanlar tarikatların kucağına düşer. Bir, daha ne kadar düşecekler? Amına koyayım. <laughs> Adam Sabi Sübyan kızını veriyor şeyhine. Daha ne kadar kucağına düşecekler? İki, Diyanet tarikatlardan çok mu hayırlı acaba? Kötünün iyisi diye razı etmeye çalışıyoruz. Egecim çok net ifade var. Seni vefat ettireceğim diyor Allah İsa'ya. Google it. İsa öldü. Bu ya arkadaşlar.